Merhaba değerli izleyenler. İyi Ramazanlar dileyerek başlamak istiyorum bugün programıma. Evet Ramazan biraz içe yolculuk zamanı benim için en azından öyle olması gerekiyor ama bunu pek başarabildiğimizi söylemek mümkün değil maalesef. E, pek başaramıyoruz e, çünkü çok fazla alıcılarımız açık ve çok fazla e, bize Ramazan'ın e, manevi e, ikliminden koparan, uzaklaştıran olaylar yaşanıyor. E, i̇şte bir tanesi de tebliğciler meselesi. Bu tebliğciler e, konusunda çok şey konuşuldu. Ona pek fazla girmeyeceğim ama e, içinde yaşadığımız siyasal iklimde Tebliğcilerin davranışlarıyla iktidarın ve diyanetin politikaları arasında ne kadar fark var onu düşündüm hep. Aslında Ramazan evet içe yolculuk zamanı, içe yolculuk zamanı olmasının da ötesinde aslında sırf bunun için Ramazan'ı beklememeyi gerektiren pek çok fazla bizi bizden koparan yanlışlıklarımız var. Hatalarımız çok fazla, bizi bizden alıp götürüyorlar. Ee, kimi bizi bizden alıp götüren derken kimi kastediyorum? Ben Müslümanları kastediyorum. Müslümanların e, Ramazan boyunca idrak etmesi gereken önemli konulardan birisi de bence e, İslam'a hicret edebilmek. Müslümanların İslam'a hicret edebilmesi e, uzun zamandır zihnimde dönüp dolaşan bir metafor. E, neden buna ihtiyaç duyuyorum? Çok fazla koptuk, uzaklaştık vesaire. İslam bu değil. Bunlar herkese sıkan söylemler. Ama yazık ki herkesin kendi içinde gerçek anlamda hissettikleriyle birlikte hayatına aksettirmesi önemli olan bence. Hem içeride hissettiklerini hem de yaşamına aksettirmesi. Bunları hep bir güncellemek gerekiyor. Güncellemeden imanı sağlamak mümkün değil. Güncelleyerek yapmaya çalıştığımızda da yazık ki biz sadece kendimizle baş başa kalamıyoruz. İslam adına yapılan çok fazla işler var ve bu çok fazla İslam adına yapılan işler insanlarda toplumda bir din yorgunluğu oluşturdu. Yıllardır var bu din yorgunluğu. Ve bu din yorgunluğunun e, üzerimizde bıraktığı tortudan kurtulmak için de Ramazan bir vesile olabilir. Ama dediğim gibi e, ben bu yılda en azından bugüne kadar bunun fırsatını yazık ki bulamadım. E, bu o tebliğciler meselesi bir tane örnek. Ama dediğim gibi iktidarın yaptığı bundan ne kadar farklı? Diyanetin yaptığı bundan ne kadar farklı? Onlar da bu tebliğcilerin yaptığı işlemi e, sistematik bir devlet politikası haline getirmek için uğraşıyorlar. Örneğin Diyanet Akademisi. Diyanet Akademisi'nin kurulmasıyla bu tebliğci faaliyetinin e, bu sefer daha bilinçli bir şekilde eğitim almış e, din görevlileri tarafından minberlerden yapılmasını sağlamak için yeni girişimler başladı işte. Ne oldu? Minber dokunulmazlığı istediler. Minber dokunulmazlığı yani eee masoniyet istiyorlar. Yargı masoniyeti istiyorlar. E, milletvekili dokunulmazlığı benzeri bu yardım masoniyeti milletvekillerini korumazken din görevlilerini korusun isteniyor yargılanamazlık hakkı, minberde söylenenler nedeniyle. Dinin suç işleme aracına dönüştürüldüğü gibi bir izlenim çıkıyor burada karşımıza. Yargılı bulunması istemekte, haklarında suç duyurusunda bulunulmasından kaçınmakla. Nedir? İşte laik devlet düzenine karşı aykırı söylemler geliştirdikleri zaman Kimse çıkıp onlara suç duyurusunda bulunmaması. Burada niyet son derece açık. Gene layıklık aşındırılmak isteniyor. Layıklık bir kere de buradan aşındırılmak isteniyor. Zaten yapılan söylemler ve eylemler için bir meşruiyet zemini, hukuk alanından meşruiyet zemini yaratılmak isteniyor. Fiili olana hukuki zemin sağlamak e, isteniyor. Ve bunu da dini doğruları anlatmak olarak ifade ediyorlar. Dini doğrular. Ee, hani dindar nesil yetiştirme iddiası vardı ya, kindar değil, dindar nesil isteniyordu. O yıllardan bu yıllara eğitimde çok oynandı. Ee, pek çok alanda diyanet yetkilendirildi. Topluma e, dini hassasiyetler kazandılar toplum yolda çıkmıştı akıllarınca ve toplumu dini alanda doğru yola iletmek istediler. Burada e, topluma doğru bilgiyi enjekte etmek ifadesi kullanılmıştı bir vakitte. Enjekte etmek. Zaten yanlış bilgilenen düğme burada ve bu nedenle ben de Müslümanların İslam'a hicret etmesinden söz ediyorum. Din dışarıdan enjekte edilecek bir şey değil. Değil mi? peygamberlere dahi verilmiş bir görev değil. Peygamberler ancak müjdeliyorlar ve azabı hatırlatıyorlar. Doğru yolu gösteriyor. Görevleri bu. Allah tarafından kendilerine iletilen, iletilenleri halka aktarmak peygamberlerin görevi ve tebliğ sadece peygamberlerin görevi. Tebliğ sadece peygamberlerin görevi. Peygamberlerin yapamadığını, yarım bıraktığını gibi e, garip şekilde isimlendirmemize yol açacak şekilde bir tebliğci ruhu son yüzyıllarda var. Son 2-3 yüzyıldır bu tebliğci ruhu var. Ülkemizde de var. Ama bu gerçek anlamda peygamberlerin e, görevini, kendi görevi kabul etmek. Allah kimseyi din bekçisi olarak yaratmadı. Peygamberlere de bunu söyledi. Din bekçisi olmadığını hatırlattı peygamberlere Kur'an'da. Ve kimsenin e, dinini Allah'ın vahyettiklerinin ötesine geçerek dinini zorla dayatmak görevi vermedi. Ama tebliğciler evet zor kullanmıyorlar vesaire ama e, hakikaten dine zarar veriyorlar. Benim din yorgunluğuna kastım da bu. E, din algısını tahrip eden yaklaşımlara ben din yorgunluğu diyorum. İnsanlar kendi din halkasının bozulmasına yol açan çok fazla uyaranla karşı karşıyalar ve bu tebliğcilerin yaptığı da bunlardan bir tanesi. Hukuki açıdan suç teşkil etmeyebilir yaptıkları basit bir propaganda denilebilir bir misyonerlik faaliyeti vesaire. Yani sokakta bildiri dağıtmak veya işte ticari derbabının el ilanı dağıtması gibi bir durumdan söz edilebilir. Ama bu tek taraflı işlediği için bayağı ciddi bir sorun. O ayrı mesele. Tek taraflı işliyor. Yani din karşıtlığı propagandası yapmak bugün ülkemizde mümkün mü? Değil. E başka bir dinin propagandasını yapmak mümkün mü? O da değil. Dolayısıyla tek taraflı özgürlükler daima dayatmadır. Başka bir şey değil. Bunu insan hakları bağlamında ele alabilecek durumda değiliz. Sadece suç teşkil etmediğini yani ceza kanunu kapsamına girmediğini bu eylemlerin söylemekte geçinir, geçelim ama Diyanet'in yaptıkları öyle değil. Diyanet kurumsal bir otorite. Dinin kurumsal otoritesi Diyanet. Ve e, ülkede bunun gerçekleştirilmesini sağlayan mümkün kılan şey de yazık ki e, hilafeti ilga ediş gerekçesine de tamamen ters düşen bir şekilde Diyanet'in kurulmuş olması. Ah, o kadar çok sorun var ki bütün bunları düşünmekten aslında e, Müslümanların kendi içindeki, kalbindeki, gönlündeki, zihnindeki inancı ve Tanrı tasavvuruna erişmesi mümkün olmuyor. E, Ramazan'da bunu yapmak gerekirken yapamaz olduk dedim. E, ve Diyanet'in en son bu e, minber dokunulmazlığı istemesiyle e, Diyanet Akademisi'nin kuruluşu arasında ilişkiyi belirtmek istedim. Ama en çok da iktidarın din politikaları. Enjekte etmek. Bir insanın zihnine, özellikle de küçük yaşlardan itibaren zihnine din enjekte etmek gibi bir yaklaşım İslam'a aykırı. Gerçekten aykırı. Yani Peygamberimizin yaptığı tebliğ ile ve Peygamberimiz de sınırlı kanal bir tebliğ ile açıklanamaz. Bir kere kelime-i şehadet Müslüman olmak için kelime-i şehadet getirmek gerek değil mi? Ve bunun şartı ne? Dil ile ikrar, kalp ile tasdik. Özünden, daha içinden tasdik ederek söylemek yeterli. Sadece bu. Müslüman olmak için. Sadece gerekli olan kalp ile tasdik ettiği bir dil ile söyle. Kalp ile tasdik etmek için dışarıdan dışarıdan bilgi yüklemek yeterli değil. İnsanların kendisinin bu bilgiye ulaşma, erişme istemesi önemli. Abese suresini hatırlayalım. Abese ve develer diye başlar. Peygamberimiz nazarında bir suredir. Peygamberimiz tebliğde bulunuyor. Kureyş'in önde gelenlerine ve Kureyş'in önde gelenlerine tebliğde bulunarak onların İslam'a girmesini sağladığı takdirde Müslüman toplumların rahat edeceğini, Müslümanların o gün orada Mekke'de zulmet, zulüm altında olan Müslümanların daha rahat edeceğini ve hayatlarının kolaylaşacağını İslam'ın o güçlü Kureyşliler ileri gelen Kureyşliler sayesinde daha sorunsuz yayılabileceğini herkesin bu Tanrı bilgisine, ilahi mesaja daha güvenle yaklaşabileceğini düşünüyor. Böyle bir kalbi var. Ve e, o sırada kendi yanına gelmiş ve Peygamberimizden bir şeyler öğrenmek isteyen ama Kureyş'in düşkünlerinden bir kişi. E, Peygamberimiz ona doğru yüzünü ekşiterek sen bir bekle biraz sonra konuşacağım gibisinden onu durduruyor susturuyor ve Kureyş'in ileri gelenlerle konuşmaya devam ediyor. Onlara da bir Ve bu durum üzerine ABS ve Tevella diyor gelen vahide mesajda peygamberimiz. Nedir bu? Sen nereden bileceksin ki? Bu ciddi bir azar. Azarlanıyor peygamberimiz. Hem yani de tebliğ yaparken azarlanıyor. Bu neden? merak edip ilgi duyan insanlar merak edip ilgi duyan bir insanı sonraya erteleyip işte sırf e, toplumsal statüleri vesaire nedeniyle daha önemli gördüğü insanlara tebliğde bulunmaya devam edebilmek için oysa orada merak etmiş içten bir öğrenme dürtüsü gelmiş. Anlamak istemiş. Kalbi açık yani. Kalbi açık, zihnini de açmış, onu doldurmak için bilgiye ihtiyacı olan bir insan. Tek bir insan ama güçsüz, düşük statüde bir insan. İşte tebliği ona yapması gerektiği, asıl olarak tebliği merak edene, ilgi duyana, sorana yapması gerektiği orada bildiriliyor. Habesi suresinin ilk ayetleri bu olayla ilişkili. Buradan Tebliğcilerin pay çıkarmasını falan bekleyemeyiz tabii. Onlar kendi üstlerine bir misyon almışlar. Ee, i̇şte Hristiyan misyonerlerin e, başkalarını kurtarmak için kendileri kurtulmuş insanlar. Başkalarını kurtarmak için ve tabii ki ülkelerinin çıkarları vesaire doğrultusunda e, dünyanın dört bir yanına dağılması gibi. E, bunlar da gitmişler Kadıköy'e dağılmışlar vesaire ama soran yok, merak eden yok, ilgilenen yok. Tebliğin özü o merak yakalamak. O merak yakalamak, onu kaçırmamak yani kalbi açılmış olan insanla hemhal olabilmek. Ee, ve iktidar iktidar ne yapıyor? İktidar da muktedir olmanın e, tüm araçlarını kullanarak e, eğitim kurumlarını kullanarak aslında e, çocuk yaştan itibaren henüz soyut düşünmesi gelişmemiş ee, ve tanrı tasavvuruna ulaşamayacak olan e, küçüklerin zihnine din enjekte etmeye çalışıyor ve bunlar ters tepki. Ters tepmesi kaçınılmaz. Allah en başta söylemiş. Azarlamış da üstelik değil mi? Azarlamış. Yani sen nereden bileceksin ki? Senin 3, 5, 7 yaşındaki çocuklara 8, 10, 12 yaşındaki çocuklara öğrettiğin din dersini o çocukların kalbine girip girmediğini senin bilmen mümkün değil. Ve orada o kalbe sokmaya çalışırken yaptığında yapmaların daha büyük riskler yaratması, soğutması, uzaklaştırması, bıktırması, bezdirmesi ihtimali yüksek. Ve günümüzde yaşanan da bu. Eğer bir devlet dini olarak İslam'ı kurgulamak için Diyaneti bu kadar yetkilendirmedilerse e, bunu yapmazlardı. Evet Diyanet'i en başta e, Atatürk döneminde laiklik adına yetkilendirdiler. Din devleti yapmak için değil. Devleti din devleti yapmak için değil. Ama dini devletin uygun gördüğü kalıplara sokmak için yaptılar bunu. Zaman içerisinde bu kalıplar o kadar yırtıldı, o kadar patladı ve büyük tepkilerle e, bugünkü AKP iktidarını hazırladı ki, e, AKP iktidarı da bu gerçeğin hiç idrakinde olmayarak tamamen tersi yönden aynı işlemi devam ettirdi. Aynı işlemi devam ettirirken bütün kamu araçlarını kullanarak insanları dindar yapmaya çalıştı toplum düzenini dindar yapmaya çalıştı. İşte içkinin aşırı pahalı olması vesaire gibi orada ölen yani kaçak e, haksız e, fahiş fiyat daha doğrusu e, Kur'an'ı da fahiş fiyat adıyla geçer. Fahiş fiyat ve haksız vergi e, kaça zorlar. Kaçaktan başka yol bırakmaz insanlara ve kaçak nedeniyle onca ölümler yaşandı değil mi? Sahte içkiden kaçak içkiden ölümler yaşandı ee, ve e, organ kayıpları özellikle göz kayıpları vesaire çok yaşandı. Şimdi e, iktidar kendisini bir dindar olarak düşünüyorsa öncelikle bu fahiş fiyat nedeniyle insanlara verdiği bu yöndeki zararı gözetmesi gerek. Haram diyorsunuz. Haram değil. Siz haram olduğunu söylüyorsunuz. Allah haram dememiş. Ama onu da bırak bir adam. Haramsa bile haram işleme iradesiyle yaratmış Allah insanları. Haram işleme özgürlüğü vermiş yaratırken. Allah yarattığına bu kadar güvenmiş yani. Haram işleme özgürlüğü yaratmış. Hangi akla hizmet, hangi hakla ee, din adına insanları dinden bu kadar koparacak, uzaklaştıracak çok büyük bir kusuru işlersiniz. Yani bunu işlerken insanın ölümüne sebep olmak, ağır yaralanmasına ve organ kayıplarına sebep olmak karşınızda bir ihtimal olarak duruyor ve siz bunu hiç önemsemeden aynı şeye devam ediyorsunuz. Neden? Dindar görünümlü bir toplum alın size dindar görünümlü toplum. Herkes Cuma'ya gidiyor bugün kaçı gerçekten? E, istediği için gidiyor. Kaçı e, yöneticisinin gözüne hoş görülmek için gidiyor. Bunların hepsi büyük bir e, riyakarlık hali. İslam toplumlarında riyakarlık öteden beri var. E, i̇şte din adına oluşturulan hukuk kurallarını e, günün ihtiyaçlarına uyarlayacak şekilde e, hukukun e, değişirlik ilkesini göz ardı edip buz kalıplarına koydukları için e, hayat devam ederken insanlar farklı ihtiyaçlar içerisine e, yönelmişken e, gündelik yaşam pratikleri değişmişken siz sadece o buz kalıplarında dondurduğunuz kurallarla e, İslam hukuku diye insanları kısıtlamaya çalıştığınız zaman yapıyormuş gibi oluyor ve din otoriteleri de bunu aynen böyle yapıyor. Yani din otoriteleri de insanlara şunu şöyle yap dediğinde kendisi onu öyle yapıyor değil. Kendisi de onu bugünün şartıyla böyle yapıyor. Ama insanlara farklı şeyler söylüyor. Nitekim o haram helal borsası dediğim işte devlet verdiği zaman faiz faiz olmaktan çıkıyor. Haram olmaktan çıkıyor daha doğrusu. İhsan oluyor. Devletin lütfu oluyor. E devlet tüm vatandaşlarına değil de neden parası olana lütfeder değil mi? Tüm vatandaşlardan aldığını parası olan belli gruplara lütfediyorsa bu devlet de devlet değil zaten. Ki öyle maalesef. E, dini de bu kadar e, oyuncak haline getirdiler siyasi çıkarlar için. Bu nedenle bizim aslında diyanetin... Dini Diyanet'ten özgürleştirmek, Diyanet'in din yorumlarından kendimizi özgürleştirerek Dini Diyanet'ten özgürleştirmek gibi bir e, çabamız olmalı diye düşünüyorum kendi adıma. E, ve bu e, çabada özellikle de e, devletin devlet düzeninin layık olması bize yardımcı olacak. Yoksa Diyanet şimdi tek otorite Türkiye'de Tek din otoritesi. Tarih boyunca pek çok dini otorite oluştu, yıkıldığı devam edenleri var vesaire. Ama bu her bir dini otoritenin e, yaşadığı çağda bulunduğu dönemde e, ilişki kurduğu muktedirle e, onun iktidarını sağlamlaştıracak bir araca dönüştürdüğü yorumları pek çok. Bugün e, Diyanet'le bütün diğer din otoriteleri olarak toplumda gezinen her türlü sarıklı cübbeli e, vatandaşı e, kendi kontrolü altına alarak e, hepsinin üzerinde en büyük din otoritesi olmaya çalıştığı bu günlerde kendisini bir Vatikan gibi topluma dayatıyor. Topluma bir Vatikan gibi dayatıyor. Onun yorumladığının dışında hiçbir şey gerçek değil. Yani ilahiyat fakültelerindeki vakitelerindeki akademik tartışmalar vesaire bunların hiçbirisi artık diyanetin kapısından giremeyecek akademi de öğren, akademide eğitim görenler o fikirlerden uzak tutulabilecekler yani kötülüklerden arındırılmış gibi yaşayacaklar. Manastırlardaki kapalı toplumdan uzak hücrelerde eğitim görülmesi gibi bir şeyi bugün bir akademik kurum yapısı altında başka bilgilerle yüzleşmeden yaşamasını ve öğrenmesini ve göreve başlamasını sağlayacak. Göreve başladıktan sonra da hizmetçi eğitimini orada aynı şekilde verecek. Böyle tek bir din otoritesi haline gelmek istediği için, Diyanet, iktidar bundan menfaat elde ettiği için, iktidar bunu istediği için, bir devlet dinine dönüştürülüyor İslam. İslam bir devlet dinine dönüştürülüyor. Buna itiraz için bizim e, Müslümanlar olarak İslam'a hicret etmemiz lazım. İslam'a hicret etmemiz lazım ve e, Peygamber'e verilen görevleri hiçbir kulun kendi almasına rıza göstermememiz, onlara da böyle bir fırsatı tanımamamız gerekiyor. E, hicret meselesi de e, biraz metaforik olarak söylüyorum tabii ama e, gerçek anlamda da e, Kur'an'ı yeniden anlamak ve yorumlamak için İslam'a hicret etmekten ilahi mesajı yeniden değerlendirmek, her birimizin kendimiz yeniden değerlendirmek için de bunu e, fiili olarak bir Müslümanların İslam'a hicret etmesi şeklinde düşünülebilir. Yoksa bugün yapılan şey İktidarın ee, iktidarın o topluma din enjekte etme kafasıyla yaptığı şey, Diyaneti bunun için kendisi temel araç kılarken yaptığı şey aslında hani dedim ya devlet dini yaratmak, evet ama bu devlet, iktidarın aklındaki bu devlet AKP'nin muktedir olduğu bir devlet. Yani bir Adalet ve Kalkınma Partisi dini yaratılıyor gibi, yaratılmak isteniyor gibi de düşünebiliriz. Bu kadar ileri bir yorum da yapılabilir. Çünkü dinden anladıkları ve devletten anladıkları kendilerinden ibaret. Kıymeti kendileriyle menkul, kıymeti kendilerinden menkul din yorumlarını tek din, inanç formu haline getirmek için yapılan bizim vergilerimizde, bizim özgürlüklerimiz kısıtlanarak, bizim düşünce dünyamız kuşatılarak gerçekleştiriliyor. Ah, böyle bir ortamda Ramazan idrak ediyoruz. Ben bugün de böyle biraz karışık, saçma bir şekilde ilerlettim ama bu kadarla bitireyim. Gerçekte Ramazan ayında hiç diyanete girmeyecektim falan. Hiç konulara girmek niyetinde değildim ama yine ee, dayanamadım. Dayanmak pek mümkün değil. Çünkü bizi kuşatıyorlar. Her taraftan kuşatılmıştık hissi altında yaşarken yani sokaklarda eylemler vesaire kısıtlanırken aslında düşünce dünyamızda da düşüncemizin hukuklarını genişletme çabalarımız kısıtlanıyor, engelleniyor. Düşüncemize hükmetmeye çalışıyorlar. Hiçbir din insanın düşüncesine hükmetmek gücüne sahip değildir ama muktedirler bunu denemişler her zaman. Kendisini tanrı, tarihte kendisini tanrı ilan eden hükümlerler var değil mi? ne Nemrutlar var. Onlar öyle boşuna çıkmadı. Onlar öyle boşuna çıkmadı. Bugün yapılanlar da bunlardan daha farklı değil. O nedenle İslam'a hicret ederek geçireceğimiz bir Ramazan diliyorum herkese. Hoşçakalın.